Şimdi bu sıcak gelişme üzerinde araya da az bir vaktim kaldı. Namık Kemal Bey'i de uğurlayacağım için. Şimdi şöyle, tabii bir mezhep iması burada var. Az önce sizin de uyarılarınız oldu. Yani mesela hani Kürt seçmen nitelendirmesinde bile yanlış bir bakış açısı olduğunu bile ifade ettiniz. Ama ben şunu anlamıyorum. Size de sormak istiyorum, anlatır mısınız bize diye. Şimdi Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu yine gündemine taşıyıp neden Esed'i sevdiğini biliyoruz diyor. Yani burada tabii özür dilerim değerli izleyicilerimizden ama Alevi olmasını kastederek söylüyor. Anlayan da anlıyor tabii ki. Orada bir mezhepçilik yok mudur? Tamam, madem böyle denildi, şunu da anlayamıyorum. Esed ya da işte Esad düşmemiş olsa biz normalleşme çalışmaları yapmıyor muyduk Suriye'yle? Yani oraya gitmeyecek miydi Erdoğan? Heyetler gitmeyecek miydi? Yani Esad'la dost olmaya çalışmıyor muyduk? Ne oldu da şimdi düştü diye birden Kılıçdaroğlu seviyor oldu ve bu yüzden de hatalı oldu. Ne diyorsunuz? Bu kadar hızlı manevralar, yani hangisi gerçek bakış açısı, hangisi doğru? Bir de bu mezhep imasında tabii ki söyleyecek sözünüz varsa duymak isteriz özellikle sizden.
Evet. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın, AKP Genel Başkanı'nın çelişkilerini ortaya koymanın anlamı yok. Çünkü çelişki kural, çelişkisizlik yok. Yani bir gün söylediğinin bir süre sonra tam tersini, sonra onun da tam tersini, sonra bir bambaşka söz söyleyebiliyor ve ona inanan bir kitle var ki birisi itiraf etti, dedi ki yani reis dese ki Ay'a gideceğiz ve 6 şeritli yol yapacağız dese inanırız dedi. Ama Ay'a gideceğiz de dedi. Dediği zaman unutuldu. Yandaş televizyonlarda bir takım çok bilmiş yorumcular hemen gezegenlere gittiğimiz zaman orada hangi madenleri bulacağız falan, nasıl bunları konuştular. Yani akıl tutulması falan diye bir şey var. Yani Recep Tayyip Erdoğan ne dese doğru. Ama şunu söylüyorum. Bugün çektiğimiz bütün sıkıntılar, Türkiye'nin çektiği bütün sıkıntılar, ekonomideki sıkıntılar, dış siyasetteki tutarsızlıklar ve itibarsızlıklar, içerideki halkın çektiği sıkıntılar ve Suriye'nin kuzeyinde bir PKK devletinin kurulmuş olması, bunların topu tümü bugün Sayın diyelim Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu bu yaklaşımdadır. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Daha partilerini yeni kurdukları zamanda şöyle bir söz söyledi. Dedi ki biz İslam'ı referans alan bir partiyiz.
Böylece daha en başında Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerine ve anayasaya, siyasi partiler yasasına aykırı bir tutum içinde olacaklarını ortaya koydu. Sonunda hali Anayasa Mahkemesi vardı ve bunu tespit etti ama dediler ki evet, laikliğe aykırı faaliyetlerin odağı olmuştur AKP ama kapatmayalım da para cezası verelim falan. Tabii ondan sonra da tutabilene aşk olsun. Şimdi bu iktidar İslam'ı referans alan diyor ya, hangi İslam'ı? Soru bu. İslam dediğiniz o kadar çok İslam var ki bunlardan birini seçip hangisi? İhvan-ı Müslümin İslam'ı. İhvancılık, İhvan-ı Müslümin. Ya İhvan-ı Müslümin her ne kadar tercüme ederseniz güzel bir söz gibi görünür ama lügat anlamıyla. Yani Müslüman kardeşler, ama o kullanım anlamında İslam'ı siyasal ve hatta teröre, siyasete ve teröre dönüştüren bir akımdır. Ve bugünkü AKP yöneticileri en baştaki de dahil olmak üzere bu akımdan yetişmişlerdir. Dolayısıyla İhvan-ı Müslümin'i iktidara getirmek üzere Suriye'ye girdiler ve sonunda da onların, yani bu iktidar yüzünden bugünkü başımıza ve yarın çok daha büyük bela olacağını düşündüğüm PKK-PYD devleti kuruldu. Peki İhvan-ı Müslim'in uğruna 100 milyardan 100 milyar falan diyor. Çok daha büyük bir kayıp oldu. Türkiye ekonomisine büyük bir yük bindi. İhvan-ı Müslim'in uğruna durup dururken Mısır'ı düşman ilan ettik. Bir de böyle bir garip baş parmağı gizleyen bir işaret, Rabia işareti. Rabia işareti doğrudan doğruya Mısır ihvancılarının bir işaretidir. Mursi'nin. Çünkü o Rabiyetül Adeviye meydanında toplandıkları için böyle bir şey bulmuşlar, buluş. Yani Rabia dördüncü, Rabiyetül Adeviye ailesinin dördüncü çocuğu olduğu için adı Rabia olmuş. Araplarda böyle adet var. Vahide işte birinci filan. Bilhassa kadın isimlerinde böyle bir adet var. Tuttu bunu. Peki bu Türkiye nelere mal oldu? Bir, Afrika yolu kapandı ve birçok tır hek oldu. Hurda, eski köhne. Yani askerdeki deyimle. Oradan çok büyük bir ticaret kaybımız oldu. Ayrıca Mısır'ı Yunanistan'ın kucağına ettik. Yani ne yapsın? Ya Mısır Türkiye düşman ilan edince Türkiye'nin karşıtı Yunanistan'ın yanına gitti. Sonra akıllarına geldi ki ya bu iş yanlıştır, düzeltelim falan. Ya böyle bir dış politika tutarsız, sadece ihvancılık.
Ve şimdi şöyle konuşuluyor da efendim bunlar, bu iktidar memurlara, sabit gelirlere, çalışanlara, işçilere, emeklilere az para veriyor. Niye? Niye az para veriyor? Asıl bu anlatılmalı. Defalarca söylene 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 halkımıza şunu anlatmamız lazım. Bu iktidarın hak edenlere para vermemesi, tarımdan desteği çekmesi, tarıma gerekli desteklemenin sağlanmaması, KOBİ'lere destek yeteri verilmemesi, yani ne varsa bütün bunların sorumlusu bu iktidarın ihvancı olmasıdır. İhvancı olmasıdır. Niye? Çünkü ya bütçede para yok. Çünkü bu parayı buralara harcamış bir. İkincisi, Türkiye'de bugün, bak bunu hep söylüyorum, bugün Türkiye'nin geçmişinde de bir takım kişilerin yolsuzluk yaptığı olmuştur. Yani söz gelimi Özal döneminde bir devlet bakanı suçüstü yakalandı ve hapse girdi filan. Oldu. Ama bugünkü gibi bir yolsuzluk Türkiye'nin siyasi tarihinde yok. Yolsuzluk artık kural. Ve şunu söylüyorum, yolsuzluk bir erdem ve ahlak konusu olmaktan çıkmış bir ekonomik problem haline gelmiştir. Korkunç bir kanama var. Nereden? Bütçeden.
Evet.
Bütçeden aktarılıyor. Tabii bütçede para kalmıyor. Bütçede para kalmayınca da para basıp verse zaten bir süre sonra enflasyon çoğalacağı için hiç vermemiş olacak. Veremiyor.
Evet.
Ekonomik krizin sebebi de bu. Bakın tek sebebe dönüştürüyor.
Tüm bunların nedeni ihvancılık diyorsunuz.
Emevi Camii'ne gelince değerli Aldemir biliyor da söylemedi. Bu İslam'ı saptıran ve yeni bir din haline getiren Emevilerdir. Ümeyyeoğulları. Muaviye yeni bir din kurmuştur. Bunun peygamberin diniyle bilgisi yoktur. Peygamberin amcası olan Ebu Leheb ile Muaviye'nin babası olan Ebu Süfyan'ın dininin kurdular. Yeniden adına İslam dediler. İslam cilası. Bu yeni bir dindir. Ve bu din, bakın bu din ne yaptı? Peygamberin torunu Hasan'ı öldürdü Muaviye. Peygamberin ikinci torunu Hüseyin'i, İmam Hüseyin'i öldürdü Yezid. Başka bir de bizleri ilgilendiren, Türk'ü ilgilendiren bir yönü var. Emeviler Velid zamanında, Velid Halife Velid, Hallacı, Haccacı Zalim denilen bir zalim, Irak valisi ve Horasan'daki komutanları Kuteybe bin Müslim durup dururken Turan'a saldırdılar. Turan şekli, Turan tabii Türklerin de kabahati, Türkler de Batı Göktürk Kağanlığı dağılmış, şehir devletleri olmuşlar. Birer birer saldırdılar, korkunç katliam yaptılar. Kadınları, kızları yakalayıp götürüp sattılar.
Delikanlılara götürüp sattılar. Şehirleri dönüştürdüler. Yani bunların Türkiye yaptıklarını tarihte hiçbir ulus bir başka ulusa yapmamış. Şimdi bu Emevi Camii'ye bu merak ne? Çünkü bunlar o ideolojideler. Bunlar Emevicidirler. Dolayısıyla Emevi Camii, Emevi Camii. Ben bir ara dedim ki Emevi Camii'nde namaz kılamadılar ama zaten bütün camileri de Emevi Camii haline getirdiler. Gidin orada kılın falan diye. Emevi Camii. Ya Emevi kim kardeşim ya? İşte Emeviliğin devamı IŞİD'cilik. Bunlar da IŞİD'ciler. Kemal Bey son derece doğru söylüyor. Yani böyle şeyler ya. Kemal Bey evet şunu söyledi. Dedi ki ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali yolundayım. Haram yemem. Çünkü o kadar çok onun Aleviliği ima edildi ki propagandalarda, meydanlarda, AKP Genel Başkanı'nın ağzında.
Akşener de biliyorsunuz yani onu kastetmişti.
Efendim?
Seçilemeyecek aday, kazanamayacak aday diyerek Akşener de başta onu kastetmişti.
Tabii, tabii, tabii. O da tuttu. Evet, ben de Aleviyim. Aleviyim, Hak Muhammed Ali yolundayım. Haram yemem. Haram yemem. Kilit kelime bu. Haram yemem. Ben Kemal Bey'in haram yediğine de inanmıyorum. Yani Kemal Bey de destekledim elbette. Destekledim. Yani adaylar içinde onu da yani tabii elimden ne geliyorsa o dönem destekledim. Dediği de doğrudur. Ya bir Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek makamında oturan bir kişi böyle bir şey ima eder mi? Ya bu ülkenin büyük bir çoğunluğu, tamam büyük çoğunluğu Hanefi'dir, Şafiler vardır ayrıca, ama ayrıca da milyonlarca Alevi var bu ülkede. Şimdi oradaki yönetim, yeni yönetim tabii o da 36 parçadan meydana gelmiş. Yani öyle HTŞ falan diyoruz da yani birileri bir şey yapıyor, öteki bir şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki Alevilere karşı korkunç şeyler yapılıyor.
Hı hı.
Yani köpek gibi havlamalar isteniyor. Yere yatırıp üzerinde çiğniyorlar falan. Yani insan onuruna aykırı. Niye? Efendim çünkü Alevi diktatörlüğü vardı. Bu da Türkiye'de yutturulan korkunç bir yalandır. Böyle bir şey yoktu. Suriye laik bir devletti. Kimsenin dinine karışılmazdı. Ve bir insan Alevidir diye herhangi bir görev verilmediği gibi Alevi olmayanlar da en üst görevlerde yer alıyorlardı. Baas Partisi'nin çoğunluğu da aslında, partinin çoğunluğu da Sünni Araplardan meydana geliyordu. Genelkurmay Başkanı Türkmen Sünni'ydi. Genelkurmay Başkanı. Efendim Yani hiçbir şekilde orada tamam doğru Esad ve ailesi işte Nuseyri denilen ama Alevi toplam adı altında konuşlandırılabilecek bir mezhebin mensubu.
Evet.
Yani Şiilik ile bizim Türk Aleviliği arasında bir yerde bir mezhep, tamam. Yani ama Alevi sonunda. Şu anda onlara karşı kimse de onlara sahip çıkmıyor. Böyle oradaki halk eziliyor falan.
Peki.
Onlar da kendileri korumaya çalışıyorlar. Mezhep kışkırtıcılığı son derece yanlıştır. Aslında da bizim halkımız hiçbir zaman Türk halkı mezhep yüzünden birbiriyle kavga etmemiştir. O kışkırtmalar bir takım vilayetlerde olan işler falan da ideolojik bir takım bölünmelerin etkisi vardır. Bir de kışkırtıcılar vardır. Yani bizim halkımız birbirine karşı Sünni, Alevi falan böyle bir ya Sünni Alevi bırak da ben size bir şey anlatayım da şaşırın. Bizim köyümüzde bir tek Bahai vardı. Bir tek Bahai. Bahayilik ayrı bir dindir bu arada. Yani İslam'ın bir mezhebi, tarikatı falan değildir. Kitabı olan, peygamberi olan bambaşka bir dindir. Bir tek Alevi vardı, Bahai vardı ve benim köyüm o Bahai'yi muhtar seçmişti. Yani Türk halkının olaylara bakışı, laik bir bakış açımız vardı bizim.
Evet.